Merhaba sevgili öğrenciler. Ben matematik öğretmeni İsmail Önder. Şimdi size açıklık konusuyla ilgili yeni nesil beceri temelli altı sorunun çözümünü yapacağım. Bakın çark verilmiş. Ali çarktaki doğal sayıları kullanarak bir veri grubu yazıyor. Ali'nin yazdığı veri grubunun açıklığı en fazla yetmiş beştir. Ali'nin yazabileceği veri grubunun açıklığının alabileceği değer aşağıdakilerden hangisi olabilir? En fazla yetmiş beş nasıl olabilir? Bakın bu vatandaş şunu yapmış olabilir. Yazdığı, bakın, bakın en fazla olduğu için en büyük sayıyı ve yazabileceği en küçük sayıyı ilk önce yazmış. Yazabileceği en küçük iki basamaklı sayı on iki, iki basamaklı en büyük sayı seksen yedi, en büyük sayı en küçük sayı yazdığı için veri grubu, veri grubunun aritmetik şey, veri grubunun açıklığı yetmiş beş olur. Bakın en fazla yetmiş beşmiş. Yani ne demek? Şuradaki rakamları ikişer ikişer yazdığımızda, ikişer ikişer yazdığımızda oluşan veri grubunun açıklığı en fazla yetmiş beş olur. O zaman biz bunları ikişer ikişer yazdığımızda veri grubunun açıklığı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şıklara bakalım. Bakın şıklar da şu şekildeydi. on bir, on iki, C on üç, D on dört. Bakın şıkların aralarındaki fark yani on bir, on iki, on üç, şey on dört diyorum, yanlış düzeltelim. yirmi yedi, on bir, on iki, on üç çok küçük olduğu için o zaman küçük olması için ne yapmam lazım ben? Bakın küçük rakamı başa, büyük rakamı birler basamağına yazarsam sayıları otomatikman küçültürüm. En küçük en küçük sayıyı, bakın en küçük sayıyı olabildiğince büyük yazıp en büyük sayıyı olabildiğince küçük yazarsam otomatikman benim veri grubumun aritmetik şey veri grubumun aritmetik ortalaması diyorum. Açıklığı da otomatikman az olur. Şıklara bakarak bunu yorumlayabilirsiniz. O zaman en büyük olması için biri yazdım. Sonra bakın yani açıklığı yani yazdım. En küçük sayının en büyük olması için o zaman şu şekilde veri grubu yazmam lazım. on sekiz, biri yazdım sekiz, sonra iki, yirmi yedi, sonra üçe altı, sonra kırk beş yazarsam en küçük. Yani şunu demek istiyorum. kırk beş yazarsam veri grubundaki en büyük değeri olabildiğince küçük yapmış olurum. E o zaman bunun bunun açıklığı ne olabilir? En büyük değer kırk beş, en küçük değer on sekiz. Bakın farkı da açıklıktı. kırk beşten on sekiz çıktı. yirmi yedi. Bakın yirmi yedi. Demek ki cevap D şıkkı olabilir. Zaten ne yazarsanız yazın iki basamaklı olarak on bir, on iki, on üç hiçbir şekilde gelmiyor. Sadece yirmi yedi gelebiliyor. Onun da yani yirmi yedi gelmesinin yazılabilecek veri grubunu, veri grubu da on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, kırk beş. Bir sonraki soruda görüşmek üzere sevgili öğrenciler. Hoşça kalınız.